Evet sevgili aslanlar, yükseleni aslan olanlar hoş geldiniz. Bunu gördükten bir hafta içinde geçerli olacak bir haftalık burç bakımı yapacağız sizler için. Bakalım bir hafta içinde ne yaşayacaksınız? Zamansız zamana niyetlidir bu arada. Bu videoyu gördükten bir hafta içine zaman alabilirsiniz diyebilirim. Hemen bakalım sevgili aslanlar ne yaşayacaksınız? Yorumları aldım, kabul ettim yazmayı, takip edip destek vermeyi unutmayalım lütfen. En büyük destekçim sizlersiniz her zamanki gibi. Öncelikle şunu görüyorum. Bazı insanlarla uzaklaşma yaşamışsınız, zıtlaşma yaşamışsınız. Bu zıtlaşma yaşadığınız insanlarla da aslında baktığımız zaman haklı bir zıtlaşma yaşamışsınız. Yani bu konuda siz haklı olabilirsiniz. Burada haklı olma ihtimalinizin çok çok yüksek olduğunu görüyorum. Şimdi bu uzaklaştığınız insanlardan bir dönüş, bir adım alabilirsiniz. Yani küstüğünüz bazı insanlar var. Bu ilişki için de olabilir, arkadaşlık için de olabilir, ikisi için de geçerli. Önceden küstüğünüz, tartıştığınız, kavga ettiğiniz insanlardan bir dönüş alacaksınız. Tekrar bir barışma yaşama ihtimalinizin çok çok yüksek olduğunu görüyorum. Eski sevgilinizden bir dönüş alabilirsiniz çarşamba ya da perşembe günü içerisinde. Bunu pazar günü gördüğünüzü varsayarsak çarşamba günü içerisinde bir dönüş alabilirsiniz bu arada. Burada devam ettiğimiz zaman bu kişiyle tekrardan bir ilişkiye başlama olasılığınız çok çok yüksek olarak görünüyor. Tekrar bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz bu kişiyle. Sonrasında bir değişikliğiniz görünüyor. Bir değişiklik yapabilirsiniz. İş kariyer olabilir burada. İş hayatınızda bir değişiklik olabilir veya şöyle söyleyebilirim. Farklı bir iş yeri denemek istiyorsunuzdur. Farklı bir hobi denemek istiyorsunuzdur. Bu hobilerle alakalı bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Farklı uğraşlarınız olduğunu görüyorum. Bu uğraşlarınıza bu sıralar daha çok yöneleceğinizi görüyorum. Bu uğraşlarınızla alakalı çok fazla emek vereceğinizi görüyorum bu hafta. Bu uğraşlarınızla alakalı fazlaca zaman ayırabilirsiniz. Aileden birinin ufak bir hastalığı çıkabilir veya sizde grip, soğuk algınlığı gibi bir hastalık oluşabilir. Bu hastalıkla 4 gün içerisinde oluşabileceğini görüyorum. Burada baktığımız zaman hastaneye uğrayabilirsiniz bunun için. Onun dışında aileyle alakalı bir gerginlik görünüyor. Bu gerginliğinizi de aslında ufak bir pürüz, ufak bir problemle atlatacaksınız. Yani çok da böyle ufak bir gerginlik olacak yani. Çok da böyle kötü bir gerginlik olmayacak. Dediğim gibi ex partnerinizden bir dönüş alabilirsiniz. Tekrar bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Küstüğünüz bir kız arkadaşınız olabilir. İş yerinizden olma olasılığı çok çok yüksek. Veya okulunuz varsa okulunuzdan olma olasılığı çok çok yüksek. Bu kişiyle tekrardan bir barışma, tekrardan bir görüşme yaşayabilirsiniz diyebilirim sevgili aslanlar. Umarım anlatabilmişimdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumları aldım, kabul ettim yazmayı da unutmayın.